Güzel canlar, geçen programımızın devamı olan bir program olacak. Talip gönül tarlasına Mürşid-i Kamil pirin tohumlarını ekerse mahsulü de haksal ürün olur. Biz haksal ürünü alma noktasında ikrar verip yola girenleriz. Bu nokta itibariyle de herkes gönül tarlasına sadece Mürşid-i Kamil pirin tohumunu ekmeli. Neden? O tohumların haksal bir ürün vermesi için. İşte burası da bir teslimiyet. Talibin gönlünü açması, pirin de haksal tohumları oraya ekmesi bir teslimiyet. E talip gönlünü pirine teslim etmezse pir nasıl oraya haksal tohumları ekebilir ki? İkrar veriyorum demek, ben gönül tarlamı pirim sizin elinize bıraktım. Siz haksal tohumu işleyin, rahmet yağmurlarını yağdırın. Ben de inayetinizle haksal ürünü orada alayım. Haksal ürün ne demek? Hakkın niteliklerinin çıkıp işlemesi demek. Çünkü pir, mürşid-i kamil pirler taliplerin gönüllerine hakkın niteliklerini ekerler. Esma-i Hüsnalar Allah'ın nitelikleri mi? Nitelikleri. Her Esma-i Hüsna talibin gönlüne ekildikçe, rahmet yani irfan suyuyla sulandıkça zaman içerisinde çıkan ürün de haksal bir ürün olacak güzel canlar. Onun için talibin gönlü Mürşid-i Kamil Pir'in tohumlarına teslim olduğu için orada haksal ürün alınmakta. Çiftçi tarlasına iyi tohum ekerse, talip de kendi gönül tarlasına Cenab-ı Hakk'ın niteliklerini ekerse onun haliyle bir ürün alacak. Ve koşullar güzel olursa, koşulların güzel olması ne demek? Zahiri çiftçi için yağmur ve güneş demek güzel canlar. Peki batında ne? Batında ise gönül güneşinin, irfan yağmurunun o gönle değmesi demek. Bu nokta itibariyle bizim şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ki güzel canlar, eğer ki gönül güneşinin tesirine kalık, tesirinde kalırsa gönül ve orada rahmet, irfaniyet yağmurları yağarsa kesinlikle o gönül müthiş bir şekilde ürün verecek.
İnsan gönül tarlasına, akıl bağına güzel düşünceler, güzel duygular ekmeli, mahsulü de ürünü de güzel davranış ve eylemler olmalı. Eğer ki biz gönül tarlamıza, akıl bağımıza Cenab-ı Hakk'ın iyilik koşulunda olan güzel şeylerle donatmazsak güzel canlar, bu noktada yap- yapacağımız şey sıkıntı. Sıkıntı yapacağız. Ama biz sıkıntıdan kurtulma noktasında bu yola gelenleriz. Bu nokta itibariyle de aklımız ve gönlümüz Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle dolmalı. Bunlar dolunca davranış da eylem de Cenab-ı Hakk'ın hali. Buna ne demiştik biraz önce? Faili fiili, fiili Allah'tır. Failin fiili Allah ise benim failin fiilinin koşuluna, onun niteliklerine gelmem lazım. İşte talibin ikrar verip gönül tarlasına ektiği bu nitelikler haksal nitelikler olup ürünü de haksal davranışlar olarak kendisine geri dönecektir. İnsanın seması gökyüzü, akıl ve gönül alemidir. Yeryüzü, arzı ise insanın bedenidir. Eğer ki benim göğümde, yani aklımda ve gönlümde güzel canlar, güzel duygu ve düşünceler varsa beden olan arzımda güzel şeyler çıkacak. Dilim güzel söyleyecek, gözüm güzel bakacak, kulağım güzel duyacak, elim güzeli işleyecek, ayağım güzel yere gidecek, kalbim güzel hissedecek. Eğer bu olmazsa güzel canlar sıkıntı olur ki bu sıkıntı bizi Cenab-ı Hak'tan uzak eder. Gökten gelen neyse yerden de o çıkacaktır. Yani akıl ve gönülden ne işliyorsa eylem ve davranışlarınız da öyle olacaktır. Teslimiyet gök ile yerin güzel ürün vermesi içindir. Demek ki talibin ikrarı ürününün güzel olabilmesi için tam bir teslimiyetle teslim olması lazım. Toprak tohumu içine almazsa, tohum da kendini ona teslim etmezse o tohumdan bir şey çıkmaz güzel canlar. Talibin düşünceleri irşatla iyiye, güzele, ameli davranışları da iyi ve güzel olmaya başlamışsa teslimiyet olmuştur. Örneğin bazı talipler diyor ki niye olmuyor? Ya tam teslim olmamışsındır, ya çaban ve gayretin yok, Ya doğru bir istikamette değilsin veya da doğru bir çalışma içerisinde değilsin. Bunların hepsi bütünleşince bir talibin ürün vermemesinin mümkünatı yok. Teslimiyet, doğru yaklaşım, doğru çaba, doğru gayret talibi hakka, yani haksal ürüne götürecektir. Gönül tarlasında haksal ürünü hasat eden, artık gönüllerinde hasat etmek isteyenlere de hasatın nasıl olabileceğini öğretme noktasına gelirler. Biliyorsam bilmeyene de öğretecek konum ve koşuldayım. Bu nokta itibariyle bizim can taliplerimizin hepsi gönül bağında haksal ürünlerini hasat ettikten sonra, daha sonra irşat mekanizmasında kendilerine gelip gönül bağında hasat yapmak isteyenlere kılavuz olacak, ışık olacak, rehber olacak, yol gösterici olacak. Gönül tarlasının haksal noktada nasıl yeşerip ürün vereceğini öğretecek. Yeryüzünün güzelliği ancak bununla mümkün. Ham olan insan, çiğ olan insan, cahil olan insan, düşüncelerindeki, duygularındaki ve davranışlarındaki iyiliği, güzelliği yeterli bulamadığından, eksik bulduğundan, ilim, irfan yetersizliğini fark ettiğinde ve bunlar ile hak ile hak olamayacağını fark edip bildiğinde kendini bir mürşidi kamil pire teslim eder. Bunun anlamı ne? Ben gidemiyorum. Doktor olmak istiyorum. Bütün tıp kitaplarını okudum ama doktor olamıyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Öğretmenle ilgili bütün kitapları okudum ama kimse beni öğretmen olarak kabul etmiyor. Mürşid-i Kamil pire teslim olup haksal irşadının yapılma noktasında ikrar verip yola girenin doğru bir çalışmayla varmamasının mümkünatı yok. Mürşid-i Kamil'in ilmini, irfanını kendi gönül tarlasına ekerek ham olmaktan çıkıp has olmayı talep eder. Demek ki ikrara gelen hamlıktan çıkıp has olmaya, eğrilikten çıkıp doğrulmaya, cehaletten çıkıp kamil olmaya geliyor.
Hepimiz bir kamil adayız. Neden? Çünkü arzumuz o, isteğimiz o. Varmak ve vuslat etmek istediğimiz nokta o. İkrarla, imanla, itikatla teslim olan talibin ürünü aslında kendisinin ahiret vücudu olacaktır. Ahiret vücudu nerede? İçimizde. Mana alemi bizim ahiret vücudumuzdur. İnsan iki varlığa sahip. Biri değişen, başkalaşan, dönüşen beden, madde. İkincisi ise ruh dediğimiz noktadır ki işte buraya varıp bağ kuran ahiret vücudunu, ahiret elbisesini de inşa etmeye başlayacak. Ne ekersen onu biçersin sözü çok meşhur. Ya dünyanın beşeri isteklerini gönle ekeceğiz ya da Cenab-ı Hakk'ın güzelliklerini ekeceğiz. Bedeni doyurmak için zahirli tarlalara tohum şart. Ama ahiret için de gönül tarlasına ekim yapmak lazım güzel canlar. Bu bedeni beslemek için dünyanın toprağına, ahirette de beslenmek için gönül, ta- gönül tarlasına ekim ya- yapmak zorundayız. İyilik, güzellik, hayır, hasanet, barışa yönelik iş işlemek, ameli güzel olmak, ilim irfan öğrenmek, insanın ahiretteki vücudunu beslemek için gerekli olan bir şey. İliminiz yoksa, irfanınız yoksa, hikmetiniz yoksa, kemalet ve marifetiniz yoksa bilin ki ahiret yurdunda aç kalacaksınız. Burada bir şekilde bu bedeni doyuruyoruz, doğru mu? Ama bu bedenin doyurulması hiç bitmeyecek. Ahiret yurdunda rızkını, nimetlerini hazırlayanlar asla susamayacaklar. Asla acıkmayacaklar. Ama dünyanın malıyla bu bedeni doyurmak isteyenler ta ölünceye kadar bu beden bir değirmen misali öğütüp tüketmeye devam edecek. Acıkacak bir daha doymak için. Ama ruh ile bağ kurup o doyumu yaptığınız zaman bir daha acıkmayacaksınız. Allah bize bir daha acıkmamayı nasip eylesin. Neyle? Kendi haksal nimetleriyle.
Bu nedenle pire teslim olmayan talip esaretten kurtulamaz. Esaret ne demek? Yani nefs-i emmarenin esirliğinden, bağımlılığından, alışkanlıklarından, huylarından asla kurtulmaz. Amaç insan-ı kamil olup esaretten, madde hükmünden çıkıp madde mana hükmüne girerek maddeyi de hükmünün altına almak. Farkında mısınız? Bizim bütün temel ihtiyaçlarımız bizi esir almakta. Acıktığınız zaman doyurma noktasındaki eyleminizi düşünün. Susadığınız zaman yaptığınız eylemleri düşünün. Ama manevi noktada doyuma ulaşanların böyle bir sorunları olmayacak. Talip istenen mertebeye gelinceye kadar Mürşid-i Kamil pirine aşk ile yapışarak, bağlanarak ona tabi olur. İlk bağlanmamız anne karnında. Alak. Farkında mısınız? İkinci bağlanmamız bu aleme geliyoruz zorunlu. Annenin irfaniyet çeşmesinden süt emerek besleniyoruz. Bakın yine bağımlıyız. Dünyanın metasına, nimetlerine. Ne zaman bir mürşid-i kamile bağlanır, bağ kurup bu bağla Cenab-ı Hak ile aramızdaki bağı inşa edersek kurtuluş gerçekleşti. Ahiret yurdunun gıdasını elde ettiniz. Orada korkulacak bir şey yok artık. Neden? Bizim velilerimize korku yok. Veli neydi? Allah'a yapışan demek, yapışık demek, dost demek. Talip ne yapıyor? İkrar bağı ile mürşid-i kamil pire bağlanıp dostun dostuna dostluk ederek dostun dostuna varma gayret ve çabası içerisine giriyor. Mürşid-i kamil pir Hakk'ın dostu. E talip de Hakk'ın dostuna dost olursa dost dosta yakın olmaz mı? Yakın olur. Bu tabi olmak, teslimiyet, talibin bilinçli bir insan olmasını özgürlüğüne götürecek bir bağımlılık ve teslimiyettir. Güzel canlar, dünyadaki bütün krallar, bütün yöneticilere bağımlı olanlar asla özgür olmayacaklar. Ama bir mürşid-i kamile teslim olan, tabi olan özgürlüğe kavuşacak. Neden? O da mürşid-i kamil pirin koşuluna geldiği zaman artık özgür müdür? Özgürdür. O zaman ne yapıyor mürşid-i kamil pir? Kordon bağını kesiyor. Diyor ki, senin de irşat etme zamanın geldi.
Sen de başka bir yerde diğerlerini kendine bağlayarak onları özgürlüğe getirir. Mürşid-i Kamil pire bağımlılık özgürlük getirirken nefs-i emmareye kölelik asla özgürlük getirmeyecek. Bana bir krala bağlı olan bir adamın özgür olduğunu söyleyin. Ama Allah ile bağ kuran herkes özgürdür. Demek ki biz gerçek özgürlüğü yaşamak için bu yoldayız. İnsan-ı kamil tek özgür kişidir. Neden? Çünkü nefs-i emmarenin esaretinden çıkmış, haksal koşula gelmiş güzel canlar, hakkın koşulunda onunla birlikte özgürdür. Hak her an anda mıdır? Her an her yerde midir? Her varlıktaki zevki, keyfiyeti, güzellikleri yaşamakta mıdır? Bundan başka özgürlük yok ki. Demek ki teslimiyetin amacı özgür olabilmek, hürriyeti elde edebilmek, nefs-i emmarenin bütün bağımlılıklarından kurtulabilmekmiş. İnsan haksal hakikate ulaşmak istiyorsa kesinlikle bir mürşid-i kamil pire teslim olup yola girmesi şarttır. Ben yaparım diyene de kimsenin itirazı olmaz. Yolu daim açıktır. Adam diyor ki gelmem. Kimse bu yola zorla gelmez. Her talip rızayı hak ile gelir, rızayı hak ile ikrar verir, rızayı hak ile yol alır, rızayı hak ile özgürlüğe kavuşur, rızayı hak ile de özgürlüğe kavuşmak isteyenlere özgürlüğün yolunu gösterir. Bu nokta itibariyle güzel canlar, Hazreti İsa'nın çok güzel bir benzetmesi var. Bu benzetme gerçekten de herkes tarafından bilinmesi gerekiyor. Ekincinin biri tohum ekmeye çıktı. Ektiği tohumlardan kimi yol kenarına düştü, kuşlar gelip bunları yedi. Kimi toprağa az kayalık yerlere düştü, toprak derin olmadığından hemen filizlendi. Ne var ki güneş doğunca kavruldular. Kök salamadıkları için kuruyup gittiler. Kimi dikenler arasına düştü, dikenler büyüdü, filizleri boğdu. Kimi ise iyi toprağa düştü, bazısı yüz, bazısı altmış, bazısı da otuz kat ürün verdi. Kulağı olanlar işitsin, gözü olanlar da görsün. Ve Hazreti İsa havarilerine şöyle dedi. Şimdi ekinciyle ilgili benzetmeyi siz dinleyin. Kim göksel egemenlikle ilgili sözü işitir de anlamazsa kötü olan gelir, onun yüreğine ekileni söker götürür. Kötü olan ne? Nefs-i emmarenin kötü alma arzusu.
Yol kenarına ekilen tohum işte budur. Kayalık yerlere ekilen ise işittiği sözü hemen sevinçle kabul eden ama kök salamadığı için ancak bir süre dayanan kişidir. Böyle biri Tanrı sözünden ötürü sıkıntı ya da zulme uğrayınca hemen sendeleyip düşer. Hani dedik ya, heves ve havayla gelip havasını alıp giden talipler. Dikenler arasına ekilen de şudur. Sözü işitir ama dünyasal kaygılar, korkular ve zenginliğin aldatıcılığı sözü boğar ve ürün vermesini engeller. İyi toprağa ekilen tohum ise sözü işitip anlayan birine benzer. Böylesi elbette ürün verir. Kimi yüz, kimi altmış, kimi de otuz kat. Ne güzel anlatmış Hazreti İsa. İşte bazı taliplerin hali de bu. Siz yüzde yüz ürün verenlerden olun. Allah cemi cümlemize yüzde yüz ürün vermeyi nasip eylesin güzel canlar.